Migros T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fairy'nin katkılarıyla hazırladığımız pratik, sağlıklı ve lezzetli yemeklerle karşınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Özellikle bu tariflerimi öğrenci arkadaşlarım için hazırladım. Ee, evde yapabilecekleri pratik ve ekonomik tarifler olmasına gayret gösterdim. Şimdi yemeğimize gelecek olursak çok geleneksel bir yemek. Ee, Türkiye'nin birçok bölgesinde yapılan, düğünlerde ve e, mevlütlerde yapılan bir yemek. Keşkekten bahsediyorum. Ee, tabii bizim yöremizde farklı yapılıyor. Farklı yörelerde, e, diğer yörelerde daha farklı çeşitleri de yapılıyor. Ee, şimdi ben size geleneksel olarak Türkiye'de bilinen tarifini vereceğim. Öncelikle malzemelerimize geçelim. Arkadaşlar tavuklu yapacağımız için siz de kemikli tavuk but kullanabilirsiniz. Ee, dün gece ıslattığım, yani sıcak suda beklettiğim e, buğdayım duruyor. Daha sonra üzerine koymak için tereyağı eriteceğiz. Onun içerisine kırmızı toz biber, tuz ve çok az karabiber ekleyeceğiz. Arkadaşlar isterseniz tavuk göğüs de kullanabilirsiniz. Ama lezzetli olabilmesi için, daha doğrusu bir kemik suyu elde edebilmemiz için ben kemikli but kullanıyorum. Şimdi tencereme butumu alacağım. İyice kaynaması için ocağıma alacağım. Daha sonra buğdayı da aynı şekilde, bu zaten yumuşamış ama sıcak suda bir on dakika daha kaynatacağız. Daha sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Şimdi öncelikle tavuğuma birkaç çizik atacağım rahat haşlanması için. Siz de bu şekilde gelişigüzel çizik atabilirsiniz. Arkadaşlar tavuğumuzu ocağa koyduk. Şimdi bunu yan tarafa alacağım. Kaynamasını bekleyeceğim, pişmesini bekleyeceğim. Ee, diğer taraftan da buğdayımızı tenceremizin içerisine alıp e, bunu da sıcak su ekledikten sonra kaynatacağız. Suyunu çekince tekrardan biraz daha su ekleyeceğiz. Yani istediğimiz kıvama gelene kadar su ekleyerek pişirme işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar iki ürünümüzü de ocağa koyduk. Ortalama on dakika sonra ikisi de hazır olacaktır. Birazdan görüşürüz. Yemeğimizi tamamlamak üzere burada olacağız. Evet, tavuğumuz istediğimiz gibi olmuş. Yağlı kısımlarını ayırarak tavuk etimizi alıyoruz. Tavuğumu haşladıktan sonra tavuk etimi ayırdım. Yağını falan tabii ki de kullanmadım. Bunu iyice küçük parçalar haline getiriyorum.
Evet, buğdayın pişmesi biraz zor olduğu için buna birkaç kere su eklememiz gerekiyor. Ee, ben ekledim. Yalnız keşkek e, çok uzun süre pişmesi gereken bir yemek olduğu için bunu şu anda istediğimiz kıvama getiremedik. O yüzden blender kullanacağız. Blender'da e, bunu bir iki kere ortalama on beş saniye kadar çektiğimiz zaman e, o keşkeğin kıvamını elde etmiş olacağız. Arkadaşlar şimdi bunu ocaktan alıyorum. Tabii bu kemikli e, tavuk etini boşuna haşlamadık. Bunun suyunu da çok az buğdayın içerisine ekleyerek değerlendireceğim. Böylece yemeğimiz daha lezzetli olacak. Tam olarak bu kıvamda olması gerekiyor keşkeğin. Bunu isterseniz çok fazla haşlayarak elde edebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde blenderdan çekerek bu kıvama getirebilirsiniz. Şimdi keşkeğimiz hazır. Bunun içerisine tavuk etini ekledikten sonra biraz daha dövmeye başlayacağız. İstediğim kıvama gelebilmesi için, tavuğun da daha iyi ezilebilmesi için ikisini birlikte eziyorum. Ortalama üç dört dakika bu işlemi yaparsanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar bunu istediğim kıvama gelene kadar dövdüm. Şimdi çok az içerisine baharat ekleyeceğiz. Karabiber ve tuz ekliyorum. Biraz daha döveceğim. Tabii bir yandan üzeri için yağ yapmamız gerekiyor. Tereyağını erittikten sonra içerisine tuz ve e, kırmızı toz biber ekleyeceğiz. Daha sonra keşkeğimiz servise hazır hale gelecek. Arkadaşlar keşkeğimiz hazır. Şimdi ben tereyağına geçiyorum. Arkadaşlar tereyağımız eridi. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekliyorum. Yağımızı hafif yakacağız. Çok daha lezzetli olacaktır. Arkadaşlar yağımız da hafif yandı. Çok lezzetli oldu. Keşkeğimiz de hazır. Şimdi tabaklama zamanı. Son olarak da tereyağımızı üzerine şöyle döküyoruz. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Çok lezzetli bir keşkek oldu. Ee, birazdan tadına bakacağım ama onun öncesinde bulaşıklarımız var. Önce onu bir halledelim. Türkiye'de evlerin bir numaralı tercihi Fairy. Üstün performanslı ürünleriyle bütçenizin de dostu. bir buçuk litre Fairy elde yıkama sıvı bulaşık deterjanı dört kilogram bidon kadar bulaşık yıkar. Böylece Fairy'nin yıkadığı bulaşık çok daha hesaplı. Fairy Platinum Plus bulaşık makinesi kapsülleri ise Eco programlardaki üstün performansı ile bir pakette otuz T L'ye varan elektrik tasarrufu sağlıyor. Arkadaşlar siz de bu videoyu izlediyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Eminim ki bu tarifi çok beğeneceksiniz. Migros T V kanalına da abone olmayı unutmayın.
Hepinize şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.